Kara Harp Okulu bin sekiz yüz otuz dört yılında ordunun iyi eğitim görmüş ve bilgi sahibi subayların emir komutasında hedeflenen başarıları kazanacağına inanan Sultan ikinci. Mahmut tarafından İstanbul'da kurulmuştur. bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında Ankara'ya taşınmış, bin dokuz yüz yirmi üç yılında tekrar İstanbul'da eğitime devam etmiştir. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara'ya taşınan Kara Harp Okulu, o günden bugüne kadar mevcut tesislerde eğitime devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu ve Yönetmeliği, Harp Okulları Kanun ve Yönetmeliğinde belirtilen amaç ve ilkelere uygun olarak, asker kişilerde bulunması gereken niteliklere sahip, liderlik özellikleri gelişmiş, askeri sevk ve idare edebilme yeteneği kazanmış, yeterli fiziki yeteneğe sahip, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı olan bilim dallarında lisan eğitim ve öğretimi görmüş, sınıf okulu ve eğitim merkezlerinde verilecek subay temel mesleki eğitim ve öğretimini takip edebilecek yeterliliğe ulaşmış muvazzaf subay yetiştirmek ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı olan konularda lisansüstü eğitim ve öğretim verilmesini sağlamaktadır. Kara Harp Okulu Dekanlığı'nın görevi eğitim ve öğretimle ilgili plan ve programları hazırlayarak akademik programın uygulanmasını sağlamaktır. Kara Harp Okulu'nda sosyoteknik sistemlerin bilimsel olarak planlanması, kurulması, işletilmesi ve geliştirilmesini hedefleyen mühendislik dalı olarak tanımlanan sistem mühendisliği akademik programı çerçevesinde harbiyelilere lisans düzeyinde eğitim öğretim verilmektedir. Bu program işletme, endüstri, makine, inşaat ve elektrik elektronik alt dallarından oluşmaktadır. Akademik dersler beş bölüm başkanlığı tarafından verilmektedir. Askeri Bilimler Bölüm Başkanlığı'nca harbiyelilerin sevk ve idari yeteneği kazanmaları, birliklerin taktik kullanılması, lojistik ve silah sistemleri, liderlik, askeri coğrafyayla iç hizmet kanun ve yönetmeliği ve askeri ceza hukuku alanlarında yetiştirilmesine yönelik dersler verilmektedir. Temel Bilimler Bölüm Başkanlığı'nca temel mantık ve matematik kurallarını kullanma becerisi kazandırarak, sistem mühendisliği derslerine altyapı oluşturma, izlenen temel yaklaşımları tanıyabilme hedeflerine yönelik dersler verilmektedir. Teknik Bilimler Bölüm Başkanlığı'nca yürütülen derslerle harbiyelilere, askeri meslek sınıflarının ihtiyacı olan makine, inşaat ve elektrik elektronik dallarında temel mühendislik bilgi ve becerilerini içeren bilimsel yeterlilik kazandırmaya yönelik dersler verilmektedir.
Sistem Yönetim Bilimleri Bölüm Başkanlığı'nca Kara Kuvvetleri birlik ve kurumlarının yapısını oluşturan sosyoteknik sistemlerin analiz edilmesi, birbirleriyle ilişkilendirilmesi ve sistem mühendisliği teknolojisinin öngördüğü nicelik ve nitelikte davranışlar kazandırılmasına yönelik dersler verilmektedir. Kara Harp Okulu bünyesinde harbiyelerin karar verme becerilerini geliştirmek, modelleme ve simülasyon alanında en son teknolojik ve bilimsel gelişmeleri yakından izlemek, muharebe ortamının laboratuvar ortamında canlandırılması ve taktik derslerin tatbikatını icra etmek, tek erden bölük seviyesine kadar her seviyede askeri birliğin muharebesiyle temel harekat çeşitlerini bilgisayar destekli tatbikatlarda öğrenmelerini sağlamak amacıyla muharebe modelleme ve simülasyon laboratuvarı kurulmuştur. Yabancı Diller Bölüm Başkanlığı'nca mevcut teknolojiden istifade ederek, harbiyelere yabancı bir dilde okuma, anlama, konuşma, inceleme ve araştırma yapabilme yeteneğini kazandırmak amacıyla geldikleri kaynaklara göre A, B ve C kurları olarak isimlendirilen üç ayrı programla dört yıl boyunca İngilizce dersi verilmektedir. İngilizce öğretiminde geliştirilmiş dil laboratuvarının yanı sıra, harbiyelerin özellikle dinleme ve konuşma becerilerini geliştirmek üzere kendi ilgi alanları ve dil seviyelerine göre ders içi ve ders dışı zamanlarda çalışmaları için kırk farklı yazılım bulunan bilgisayar destekli dil laboratuvarı kullanılmaktadır. İngilizcenin temel yabancı dil olarak öğretildiği Kara Harp Okulu'nda ikinci yabancı dil olarak Almanca, Fransızca, Rusça, Yunanca, Bulgarca, Boşnakça, Ermenice, Arapça, Farsça ve Çince, İtalyanca ve İspanyolca dersleri çağdaş ölçütlerdeki laboratuvarlarda öğretilmektedir. Kara Harp Okulu'nda bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren dost ve müttefik ülke silahlı kuvvetleri personeline eğitim verilmektedir. Halen Kara Harp Okulu'nda on iki ülkeye ait misafir askeri personel bulunmaktadır. Kara Harp Okulu'ndan dost ve müttefik ülke silahlı kuvvetleri personeline verilecek eğitimde, Türkiye ve Türk milletini tanımış, Türk askerinin geleneksel disiplin anlayışını benimsemiş, milli ordularına katkıda bulunabilecek teknik ve teorik bilgiye sahip, dünyaya bakış açısı olumlu yönde gelişmiş, çağdaş yaşam ve düşünce tarzının önemini kavramış, düşünce ve görüş ufku gelişmiş personel yetiştirmek hedef alınmaktadır.
bir Ekim iki bin bir tarihinde eğitim ve öğretime başlayan Kara Harp Okulu Savunma Bilimleri Enstitüsü'nün temel amacı, akademik ve mesleki nitelikleri birleştiren lisansüstü eğitim programları düzenlemenin yanı sıra, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vazife sahalarına yönelik sorunları çözmeyi destekleyen araştırma faaliyetleri için bir platform oluşturmaktır. Bu maksatla, savunma bilimlerinin disiplinler arası niteliğine uygun olarak yedi alanda yüksek lisans ve dört alanda doktora programı yürütülmektedir. Yüksek lisans programları, savunma yönetimi, harekat araştırması, teknoloji yönetimi, malzeme tedarik ve lojistik yönetimi, güvenlik yönetimi, suç araştırmalarıyla uluslararası güvenlik ve terörizm programlarından, doktora programları ise savunma yönetimi, harekat araştırması, teknoloji yönetimi ve uluslararası güvenlik ve terörizm programlarından oluşmaktadır. Kara Harp Okulu'nda eğitim faaliyetleri, öğrenci alay komutanlığı sorumluluğunda tabur, bölük ve takım komutanları tarafından yürütülür. Kara Harp Okulu'ndaki askeri eğitim, intibak eğitimi, yıl içi eğitimi, yıl sonu eğitimi, kıta staj eğitimi olmak üzere dört bölüm halinde icra edilir. Gelin yıl içi eğitimde bir taburun değişik alanlardaki eğitimlerine tanık olalım. Eğitim, gerekli hazırlıkların yapılmasını müteakip sıralı komutanların tekmil almalarıyla başlar. Yıl içi eğitimler, harbiyelerin yıl sonu eğitimleri hazırlanmalarını sağlamak maksadıyla yanaşık düzen eğitimi, muharebe eğitimi, mekanik, nişancılık ve atış eğitimi ile sevk ve idare eğitimlerini kapsamaktadır. Şu anda muharebe eğitimi yapan bir bölüğün eğitim alanındayız. Harbiyeliler yıl sonunda İzmir Menteş'teki atışlı tatbikat bölgesinde yapacakları eğitimlere hazırlık yapmak üzere Ankara'daki eğitim alanlarında her konuda eğitilmeye devam ediliyor. Eğitimler zor olsa da onların bu konudaki parolası barışta ter dökmeyen savaşta kan döker. Bu eğitimler onların savaşçı ruhlarının ortaya çıkmasını sağlıyor. Harbiyeliler muharebede başlarına gelebilecek her türlü olaya karşı eğitiliyorlar.
Ateş serbest.
Sevgili izleyiciler, şu anda harbiyelilerin mekanik ve nişancılık eğitimlerini icra ettikleri eğitim alanındayız. Burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kullanılan değişik silahları tanıyan harbiyeliler, her türlü silahı çok iyi seviyede kullanabilecek şekilde eğitim görüyorlar. Gördüğünüz gibi harbiyeliler öncelikle silahların mekaniğini, yani adedi bilgileri, parçaları, sökülüp takılması ve çalışma esaslarını görüyor ve bu silahlarla nasıl nişan alacaklarını öğreniyorlar. Atıştan önce harbiyelilerin atış melekelerini geliştirmek için değişik silah ve hedef sistemleriyle donatılmış atış simülatörleriyle uzman öğretmenler nezaretinde son bir eğitimden geçirilmesi de sağlanıyor. Evet sevgili izleyiciler, mekanik ve nişancılık eğitimlerini tamamlayan harbiyeliler, görmüş olduğunuz atış alanlarında öğrendiklerini uyguluyorlar. Buradaki parolaysa at, vur, övün. Eğitim alanlarındaki son durağımız sevk ve idare edebilme eğitimi sevgili seyirciler. Bu eğitim dördüncü sınıf harbiyelilerin tamamına verilmektedir. Eğitim, piyade takımının muharebelerde uygulayabileceği harekat çeşitlerine ilişkin durumlara yönelik olarak verilmektedir.
Burada yapılan sevk ve idare eğitiminin maksadı, harbiyelilere muharebenin sevk ve idaresi hakkında akademik derslerde verilen nazari bilgileri arazide uygulama imkanı sağlayarak bu konudaki bilgi ve becerilerini geliştirmek, mezun olmadan önce takım seviyesinde muharebenin sevk ve idaresine ilişkin temel esasları özümsemelerini sağlamaktır.
Beden eğitimi ve spor faaliyetlerinin amacı, Kara Harp Okulu'ndan mezun olacak genç subaylara dünya standartları üzerinde barış ve savaş ortamında her türlü fiziki engeli aşabilecek fiziksel kapasitesi ve dayanıklılığı gelişmiş, sporu yaşam tarzı haline getirmiş nitelikleri kazandırmaktır. Savaş beden eğitimi derslerinde halata tırmanma, iki bin dört yüz metre koşu, engelli koşu, yüzme, bomba atma, uzun atlama, yüksek atlama, şınav, mekik, barfix'te kol çekme, yüz metre koşu, tüfekli hareketler, göğüs göğüse muharebe, vücudu alıştırma hareketleri, beş kilometre teçhizatlı koşu konularında ders verilmektedir. Ayrıca hafta içi her gün altı otuz yedi on beş saatleri arasında sabah sporu yaptırılmaktadır.
Kara Harp Okulu olimpik takımlarında yer alan harbiyeliler aktif sporcu olarak üniversiteler arası şampiyonalar, Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü Federasyon yarışmaları, Kara Kuvvetleri şampiyonaları, Harp Okulları şampiyonaları, Kara Kuvvetleri Komutanlığı adına Türk Silahlı Kuvvetleri şampiyonalarına ve Türk Silahlı Kuvvetleri adına Uluslararası Askeri Spor Konseyi yarışmalarına iştirak etmektedirler. Askeri pentatlon, modern pentatlon, atıcılık, atletizm, basketbol, futbol, yüzme, handbol, cross, masa tenisi, tenis, voleybol, okçuluk, triatlon, satranç, kayak, folklor branşlarında harbiyeliler müsabakalara iştirak etmektedir.
Kara Harp Okulu'nda spor salonları, kapalı olimpik yüzme havuzu, futbol sahaları, güç geliştirme salonları, engelli koşu parkurları, olimpik tenis sahaları ve olimpik atış poligonlarının yanı sıra üçü açık altısı kapalı olmak üzere toplam dokuz binicilik eğitim alanı da harbiyelerin kullanımına sunulmuştur.
İzmir Atat bölgesinde harbiyeliler her gün sabah beden eğitimi ve spor öğretmenleri nezaretinde sabah sporu ve her gün iki saat sabah beden eğitimi dersine iştirak etmektedirler. Rehberlik ve danışma hizmetleri harbiyeliler başta olmak üzere erbaş erlerle Kara Harp Okulu'ndaki tüm personel ve ailelerine yönelik olarak yürütülmektedir. Başvuruda bulunan bireyler alanlarında uzman personel tarafından değerlendirilmeye alınmaktadır. Sistemin işleyişinde kişisel alanda gizlilik esastır. Kara Harp Okulu'nda yeni bir güne başlamanın verdiği heyecanla uyanan harbiyeliler, kendilerine tahsis edilen ve içinde banyo, tuvalet, lavabo ve çalışma masası bulunan üçer kişilik modern odalarda uyanarak güne başlarlar. Şahsi temizliklerini yaparak odalarını düzenli şekilde terk ederler. Sabah sporu, güne dinç ve zinde başlamanın vazgeçilmezidir. Sabah sporundan sonra ılık duş, ardından açık büfe kahvaltı. Harbiyeli günün yoğun temposuna hazırdır. Harbiyelilere güzel sanatları sevdirmek, bu alanda yetenekli olanlara yön vermek, boş zamanlarını değerlendirmelerini sağlamak ve yıl içerisinde on üç Mart Atatürk'ün Harbiye'ye giriş yıldönümü kutlamalarında ve okul bünyesindeki önemli faaliyetlerde veya okul dışında açılan sergilerde Kara Harp Okulu'nu en iyi şekilde temsil edecek eserler üretmek amacıyla eğitsel kulüpler teşkil edilmiştir.
Kara Harp Okulu bünyesinde görev yapan ve süvarilerimizin şanlı tarihini yaşatan, yetiştirdiği binici ve atlarla Türk binicilik sporunda öncülük yapıp Türk milletini başarıyla temsil eden Atlı Spor Eğitim Merkezi Komutanlığı da okulun çok önemli birimlerinden bir diğeri. dört yıllık Kara Harp Okulu eğitim öğretimini başarıyla tamamlayan harbiyeliler, otuz Ağustos tarihinden itibaren teğmen rütbesiyle mezun olmaktadır. Mezuniyetlerinde harbiyelilere sistem mühendisliği, lisans ve subay diplomaları verilmektedir.
Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra daha önce Kara Harp Okulu'ndan mezun olan yakınım Yüzbaşı Ayça'yı örnek alarak Kara Harp Okulu'nda öğrenci olmayı istedim ve bunu başardım. Şu anda dördüncü sınıf öğrencisiyim. Gerek akademik yönden gerekse askeri yönden burada verilen eğitimin üst düzeyde olduğunu düşünüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün de mezun olduğu bu okulda bir harbiyeli olmaktan çok mutluyum.
Kara Harp Okulu'na her yıl ihtiyaç duyulan sayıda erkek ve bayan öğrenci alınmaktadır. iki bin on yılında Kara Harp Okulu'na başvurmak isteyen adayların, herhangi bir mesleğe yönelik olmayan liselerin fen bilimleri veya Türkçe matematik alanlarından iki bin dokuz yılında veya iki bin on yılında mezun olmaları ve en fazla yirmi yaşında olmaları gerekmektedir. Nisan-Mayıs aylarında yayınlanacak olan iki bin on yılı Kara Harp Okulu başvuru kılavuzunda belirtilen diğer başvuru koşullarını da sağlayan adayların, Kara Harp Okulu Komutanlığı'nın w w w nokta k h o nokta edu nokta t r internet adresi üzerinden beş Nisan yirmi sekiz Mayıs iki bin on tarihleri arasında ön kayıt başvurusu yapmaları gerekmektedir. Üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasından sonra Kara Harp Okulu'na ön kayıt işlemini yaptıran adaylar arasından baraj puanını geçen adaylar belirlenerek Kara Harp Okulu ikinci seçim aşamalarına davet edileceklerdir. İkinci aşama seçme sınavlarında sırasıyla psikolojik test, ön sağlık muayenesi, fiziki kabiliyet ve yeterlilik testi ve mülakat sınavı yapılmaktadır. Sınavlarda başarılı olan adaylar Kara Harp Okulu Komutanlığı'nca askeri hastaneye sevk edilirler. Yapılacak muayene sonucunda askeri öğrenci olur kararını içeren sağlık raporu alan adaylar, belirtilen kontenjan dahilinde Kara Harp Okulu öğrencisi olmaya hak kazanırlar. Kara Harp Okulu'na kesin kayıt işlemlerini tamamlayan adaylar, intibak eğitimine tabi tutulurlar. İntibak eğitimini başarıyla tamamlayan adaylar, askerlik yeminlerinin ardından Kara Harp Okulu'nda eğitim ve öğretimlerine başlarlar. Gençler, onurlu bir meslek, güvenli bir gelecek sizleri bekliyor.